Tıbben sakat doğacağı kesinleşen bir bebeği aldırmak doğru mudur?
Teşekkür ediyoruz. Tıbben sakat doğacak bir bebeği aldırmak doğru mudur diyor.
Günahı var mıdır hocam?
Efendim, dünyaya gelmiş olan yavrumuz nezle olsa tahammül edemeyiz. Doktora götürürüz. Tedavisiyle meşgul oluruz. Yani asla dünyadaki yavrumuza parmağına bir diken batıramayız, iğne batıramayız. Ama henüz gün yüzüne gelmemiş ana karnında anneciğim bana el uzatma, bana makas vurdurma anneciğim demekten bile aciz olan yavruya bunu asla yapmamalıyız. Yaparsak cinayet işlemiş oluruz. İyi ama sakat. Ya dünyaya sakat bir çocuğum olsa şunu vurup öldüreyim ya. Bu sakat çocuk beni meşgul ediyor der miyiz? Demeli miyiz? Hayır, benim imtihanım budur. Ben Rabbimin takdirine razıyım dememiz icap eder. Makas vurmak, el atmak cinayettir. Cinayete ortaklıktır. Asla öyle yapmamalı. Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur. Hel tunsarun ve turzakun illa bi zuafaikum. Ne sanıyorsunuz? Zayıflarınız sebebiyle rızıklandırılmayacağınızı mı sanırsınız? Rabbim böyle dilediyse benim imtihanım budur. İnne eşeddel belâi el enbiya. En ağır imtihana uğrayanlar önce peygamberler, sonra da derece derece salih insanlar. Belki o sakat, özürlü çocuk dolayısıyla ben Rabbimin rızasına ereceğim. Belki o çocuk vesilesiyle rızayı kazanacağım. O yüzden ona el atmamalı efendim.